Hocam, Gaffâr Celle Celaluhu ismi şerifi ile aile hayatı arasındaki ilişkiye kısaca değinir misiniz? Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Bede'tu bi bismillahi rabbi ve maliki. Evet, Gaffâr Celle Celaluhu ismi şerifini bir önceki derste anlatmıştık. O çerçevede Gaffâr Celle Celaluhu ismi şerifi ile aile hayatı arasındaki ilişkide hemen şunu hatırlatmak isterim sizlere. Yüce Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin şu kelimeleriyle bize öğrettiği bir dua vardır. Aile efradımıza bunu öğretelim. Allah'ım, gizlediğim ve açıkladığım, hata ettiğim ve kastettiğim, bildiğim ve bilmediğimden bağışla beni. Amin. Bu duayı aile efradımıza öğretelim. Ey günahına pişman olan dost, bil ki Rabbimizin Gaffâr Celle Celaluhu ismi şerifi ile tecelli eden rahmet denizini cümle ins ve cinnin günahları dahi bulandıramaz. Esmâü'l Hüsnâ ilminde otorite simalar, Gaffâr ismi şerifinin kulağımızda kalacağı şekilde Türkçe çevirisi için tekrar tekrar affeden tam tanımını yapmışlardır. Bunu da bilesin. Mevlana'nın 1000 defa tövbe şişesini kırmış olsan da yine gel sözü, Gaffâr ismi şerifinin referansı olan bir sözdür. Gaffâr ismi şerifine atıfta bulunan, Gaffâr ismi şerifini referans alan bir sözdür.
Eğer bu sözün gereğini yapabilecek kemal düzeyi varsa, Gaffâr isminden nasiplendiğimizin anlamıdır. Ey Gaffâr ismi şerifi karşısında heyecanlanan ve sevinç duyan dost, bil ki bu mübarek ismin icraatıyla arınmak istiyorsan, bunun birinci şartı pişmanlık duyman, tövbe ve istiğfar ile mağfiret kapısını çalmandır. Ta yüreğinin derinliklerinden sensin Gaffâr Celle Celaluhu, Allahümme ya Gaffâr diyebilmendir. İkinci şartı da başkalarını, özellikle ehlini ve aileni affetmen, kusurlarını örtmendir. Bağışla ki bağışlanasın, affetmesini bil ki affedilesin. Ey sürekli aynı günahı tekrarlıyorum diye inleyen ve pişmanlıklarıyla zikzaklar çizen sulu gözlü dost, bil ki tövbesini defalarca bozan bir kul, pişman olarak Allah'ın dergahına sığınsa ve affını dilese, Gaffâr Celle Celaluhu ismi şerifinin şanı ve tecellisi gereği Allah Celle Celaluhu bu kulunu dilerse affeder. Sana sahih bir hadisi şerifi aktarayım da ferahla. Rabbinin sana ne kadar önem verdiğini bil. Bir kul bir günahı işler, bir daha tövbe eder, bir daha günahı işler, yine tövbe eder, yine günahı işler, yine tövbe eder, yine günah işler, o kul affedilir. Madem ki o kendini affeden bir olan, tek olan Rabbine iman etmiştir, onun affına sığınmıştır, o affedilmiştir. Bu müjdeli hadis-i şerif karşısında gönlünde inşirah varsa, bir sevinç oluşmuşsa, bu dahi Gaffâr Celle Celaluhu isminin sendeki izidir, sendeki tadıdır, sendeki nurudur. Bana bu müjdeleri söyleten de O'dur. Sana ulaştıran da O'dur. O halde benim adıma da af ve bağışlanma dile.
Allah'ımızın Gaffâr ismi şerifi Celle Celaluhu ile. Yine Yüce Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, her müminin alışa geldiği, ara sıra işlediği bir günahı vardır. Unutma ki Gaffâr ismi azabı hak edenleri de affedici özelliğe sahiptir. Kaynağı irade sıfatıdır. Burada az önce zikrettiğim hadis-i şerife bir daha değinmek istiyorum. Yüce Peygamberimiz buyurdular ki, her müminin alışa geldiği, ara sıra işlediği bir günah vardır. Demek ki bu hadis-i şerif çerçevesinde çok iddialı olmamalı, nefsimize, egomuza, arzumuza yenilebileceğimiz unutulmamalı. Daima Allahümme ya Gaffâr diyerek alışa geldiğimiz yanlışlarımız, eksikliklerimiz, hatta günahlarımız için bir an önce sürekli tövbe ederek, istiğfar dileyerek Gaffâr ismi şerifine sığınmamız lazım. Kur'an-ı Kerim'de birçok surede, birçok ayetlerde Gaffâr ismi şerifini referans alarak insanların uyarıldığını görüyoruz. Örnek olarak şu an hatırımda olan mesela Hud suresi. Sure-i Hud'da açın bakın 7-8 tane peygamberin ve kavimlerinin ilişkisini anlatır. Hep tekrarlanan hatalar ve özellikle Hud aleyhisselamın ağzından ve diğer peygamberlerin ağzından sürekli çerçevesini aşan, haddi aşan insana Allah'a sığın, af dileyin, tövbe edin, istiğfar edin diye ikazlar yapılır. Tüm bu ikazların ve aslında tövbe istiğfar edilince de bağışlanma mükafatının sonuç olarak kişiyi güldüreceğinin kaynağı Gaffâr ismi şerifidir. Ey ailesine düşkün olan dost, Gaffâr ismi şerifine olan inancın ve hürmetin eşine ve çocuklarına samimiyetle pişman oldukları hataları konusunda, pişman oldukları hataları hususunda hep bağışlayıcı olmanı, kucaklayıcı olmanı gerektirir. Ey tevhidin nuruna talip olan dost, sakın ha la tec'al meallahi ilahen ahar, yani Allah ile birlikte başka bir ilah edinme. Cenab-ı Hak Gaffâr ismi şerifin hürmetine bizi, dinleyenlerimizi, izleyenlerimizi samimiyetle gözyaşı dökerek, öz eleştiri yaparak Rabbimize sığınanları Bağışlayıcılığının ve bağışlanmış olmanın sevinci ile rızıklandırsın. Amin.